Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. İlker kardeşimin mekanındayız yine. Burayı çok sevdiniz, çok güzel yorumlar geldi. Bu yüzden teşekkür ediyorum size. Bugün de arkadaşlar e, Honda'nın yeni çıkarmış olduğu Honda Dio'yu İlker kardeşimle beraber tanıtacağız. Önce bir detayları görelim, ondan sonra geliyoruz arkadaşlar.
It's all about humanity. About human. About. It's all about humanity. About human. About. It's all about humanity.
Güzel, on saniye olsun. Yine güzel bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Yine eğlenceli güzel bir video çekmeye çalışacağız İlker kardeşimle beraber. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Honda Dio son zamanlarda yeni bir motosiklet çıkardı. Yani Honda'nın yeni scooter tarzında e, yeni bir motosikleti, yeni bir model ve e, çok tanıtımları oldu. İşte çok anlatanlar oldu. Biz de İlker kardeşimle beraber dilimiz döndüğünce Honda Dio'yu sizlere anlatmaya çalışacağız. Ben önce kısaca teknik özelliklerinden bahsedeyim. Ee, az çok kafanızda bir soru işareti kalmasın. Yani bunları bir bilin.
Evet.
Ona göre. Ee, arkadaşlar yüz dokuz C C bir scooter motosikletimiz var. yüz dokuz C C otomatik vites zaten, bunu söylememe gerek yok. Benzin deposu dört nokta dokuz litre arkadaşlar. dört nokta dokuz litre bir benzin deposu var. sekiz buçuk beygir güç üretiyor. dokuz Newton'da tork üretiyor arkadaşlar. Tekrar edeyim, sekiz buçuk sekiz buçuk beygir güç üretiyor. dokuz Newton tork var. yüz dokuz C C dört nokta dokuz litre benzin depomuz var arkadaşlar. Şimdi ee, bu scooter'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi İlker bu arada e, tekerlerin on dört jant olması.
Evet.
Yani scooter'ı on dört jant yapmışlar. Burada hedefledikleri nokta arkadaşlar Honda Dio'nun e, minimum yakıtla maksimum performans. Yani biz bu motordan, bu scooter'dan minimum yakıtla nasıl maksimum güç üretebiliriz? Bunun üzerinde çalışmışlar.
Evet.
Bence başarılı olmuş.
Evet.
Sen de bu motoru aldın. Hayırlı olsun. Ee, Neden aldım, ben sana önce onu sorayım.
Ya şimdi şöyle bir şey, e, bu motoru biz neden aldık? Bu e, motorun, e, Honda'nın bu motora e, son derece önem gösterdiğini hissettim.
Evet.
E, yani birçok motosikletine, ürettiği birçok motosikletine reklam yapıyor. Ama bunun reklamları bana biraz daha farklı geldi. E, daha yoğun geldi reklamları. Bu yüzden ben bu motoru e, keyifli olabileceğini ilk fotoğrafını gördüğümde anladım. Zaten e, ben ilk motoru gördüğümde, ilk e, dokunduğumda e, sen de hissettin mi bilmiyorum. Honda'ların yüz yirmi beşlik Innova'ları vardı, bilir misin?
Evet. Evet. O kaliteyi hissettim diyorsun yani.
E, o kaliteyi hissettim ve zaten bunu sanki birazcık böyle e, Innova'nın böyle kardeşi gibi bir şey yapmışlar. Yani o dokuyu hissediyorum yani. O ilk gördüğümde evet dedim. Bu bunda Innova çizgileri var dedim. Innova da biliyorsun çok tutuldu.
Evet.
E, Kap motorda yüz yirmi beşlik e, bir motor e, üstüne monte edildi. Çok güzeldi ve benim sevdiğim bir motordu. Hatta rengi de bu renkte var aynısında, sedefli beyaz. E, bu Innova'ya olan e, ilgim ve e, bunun scooter'a dönüşmesi beni heyecanlandırdı. Dedim böyle böyle gideyim dedim. Ee, bir Honda bayinden bunu alalım. Biz bunu e, Ordu A Ş'den aldık.
Ben bunu alayım dedim.
E, Ordu A Ş'deki Turgutlu'dan aldık biz bu motoru.
Turgutlu'dan.
E, ilk biz de böyle şansımıza denk geldi. Motor da şu an piyasada pek bulunmuyor. E, böyle bir şey aldık. E, daha motor e, dün e, aldım motoru. E, buraya geldi motor. Daha motor e, şimdi detayları da çektiğiniz sıfır kilometrede daha motor.
Evet. Evet, motor sıfır.
Hiç binilmedi üstüne. Ama e, ben buradaki Honda'da e, test motoru var.
Evet.
E, siyahı. E, test motoruna binme fırsatı buldum ben bu motorun. Gerçekten çok keyifli. Yani birazcık şey tabiriyle olacak ama e, şehrin asi çocuğu.
Aynen, aynen. Evet, ben de kullandım.
Biraz böyle şehrin asi çocuğu olmuş e, şey çok keyifli. E, uzun yollardaki performansı tabii ki tartışılır. Teker boyutları olsun, e, tek mafsal oluşu olsun. Bunlar tartışılacak konular ama şehir için, içi için bence son derece ideal motor. E, yani bu teyit, bil- teyite muhtaç bir bilgi. Hindistan tarafında da bu motorların yani e, yol şartlarından dolayı
Yol şartlarından dolayı. Hatta bir duyduğuma göre, özür dilerim lafını kestim. On, onlarda on altı jant olarak çıktığını duydum. Yani Hindistan tarafında, e, doğu bölgelerde e, jantların biraz daha on altı jant olduğunu duydum.
evet,
Çünkü onların yolları daha bozuk bize göre.
evet,
Yani yoldaki gelen e, darbeleri daha iyi absorbe etsin diye, yani daha az hissettirsin diye onu on altı jant yapmışlar.
evet,
Bizim Türkiye şartlarında on dört jant çıkartmışlar.
evet.
Öyle bir durum var. Dediğin gibi arkadaşlar tek mafsal olması çok büyük bir avantaj. Bir de şimdi şöyle bir şey, Honda e, müşterilerden gelen geri dönüşümleri de değerlendiriyor.
Evet.
Şimdi scooterları, özellikle Honda'nın scooterları bildiğin gibi bizim Türkiye'de şu an son zamanlarda paket servisler yoğun arttığı için e, genelde paket servisçiler Honda'yı tercih ediyorlar.
Evet. Evet.
E, bunun da avantajları ne? İşte e, yedek parça sıkıntısı olmaması, e, daha uzun ömürlü olması, motorun dayanıklı olması. Bunlar e, hepsi artı olarak geriye dönüyor arkadaşlar. Şimdi tabii tek mafsal olmasının da çok büyük avantajı var. Ne gibi? Mesela yolda giderken yolda kaldın, lastik patladı, bir sıkıntı oldu. En kötü ihtimal lastiği söküp gidip tamir ettirip yerine takma ihtimalin daha yüksek.
Evet. Çok basit bir işlemle.
Aynen, yani öbür türlü e, lastiği sökeyim, yok tamir ettireyim veya nasıl olacak, nasıl bitecek derdi yok. Tek mafsal, hemen söküyorsun lastiği, yerinden çıkarıyorsun.
Evet.
O çok büyük bir avantaj olmuş. Bir de dediğim gibi hani e, bence en büyük artıları e, ma- tek mafsal olması, yüz on cc on dört jant olması, bunlar motora artı artı katmış yani.
Evet.
Yani kalite olarak zaten Honda kalitesi.
Tabii ki.
E, ben o yönden de kesinlikle tereddüt etmiyorum yani Honda kalitesi olduğundan. E, bir de e, yine paket servisçilere döneceğim. E, hani geriye dönüş dedik ya.
Şimdi sen oraya girmeden önce ben de şunu söyleyeyim.
Buyur.
Ee, Bence bu motor paket servis motoruna uygun bir motor değil. Neden? Ee, bu birazcık daha böyle gezi amaçlı bir motor. Yani ama şöyle bir şey var. Ee, aldığım bilgiye göre Activa'lar, e, Activa S'lerin üretimin duracağı yönünde bir bilgi aldım.
Evet.
Şimdi Activa S'ler de bu konuda birazcık daha değerlenecek. Yani şimdi paket servisin e, vazgeçilmez ulaşım aracı Activa'lardır, e, Space'lerdir.
Activa'lar. Bir de şeyler, Space'ler, evet. Özellikle Space'ler.
Space'lerdir. Yani bu konuda e, yani bana göre bu paket servisine birazcık günah olur diye düşünüyorum. Hem fiyat açısından hem de böyle e, birazcık daha detaylar yapmışlar bu motora.
Şimdi
Ne bileyim e, dijital bir göstergesi var. E, ufak bir dijital L C D ekranı var filan. Yani birazcık daha gezi motoru havasında, birazcık daha böyle şehir içinde keyifli sürüşler için daha bana öyle geliyor. Yani
ama şimdi bu belli olmaz ki, belki fa- şey e, ne bileyim atıyorum bir diyelim ki ünlü bir e, gıda şirketi karizma artsın diye ne bileyim böyle hani ilaç firmalarında olur ya, löprezantların altına son model araba verirler, işte şu otelde kalacaksın falan derler.
hı hı, hı hı, evet.
Ne bileyim belki böyle bir şey de olabilir yani, hani imaj, biz kaliteli motor kullanıyoruz imajı da olabilir.
Evet. Ha, öyle bir evet. Yani bir firma bunu yaparsa bu da lokomotif olur diyorsun yani.
Aynen olabilir. Şimdi bir de e, filo filo olarak alıyor onlar çünkü.
Olabilir. Yani ben
Mesela bir tane iki tane almıyorlar. Adam bir gidiyor Honda'ya, atıyorum bana diyor yüz tane diyor.
evet.
Fiyatta ona göre indirim yapıyorlar. E, yüz tane filo şeklinde alıyor. Bayilerine dağıtıyor.
Evet.
Yani öyle de olabilir yani.
Yani ben onda bu paket servis motoru olarak elbette kullanılır. Yani ben onda yazık olur anlamında diyorum.
Yazık olur diyorsun sen de.
Yani bunun arkasına sepetini koyduktan sonra yüz onluk motor, kıvrak motor tabii ki olur.
Evet.
Ama yani bu işin de aktivaları, aktivaları, esleri varken yani buna birazcık günah olur diye düşünüyorum.
E şimdi Activa, Activa çıkmıyorsa artık bu saatten sonra adam da motorları yenilemek istiyorsa mecburen alacak.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
<laughs> Öyle değil mi şimdi?
Evet, orası da doğru.
<laughs> Yani <laughs> tabii adam Honda kullanıyor.
Orası da doğru. Honda'dan bahsedersek e, alternatif diyor.
Honda Honda kullanıyor. Başka bir e, motosiklet kullanmıyor.
Evet.
Scooter kullanıyor mesela paket servisinde. E, son çıkanlar yok.
Evet.
Activa'lar bitti diyelim, örnek veriyorum. E, ne yapacak? Dio'yu alacak. Zaten dedim ya hani minimum e, yakıtla maksimum performans.
Evet.
Yani o yönden e, çok avantajlı bir motor olduğunu düşünüyorum ben. Ve çok şık bir motor, güzel bir motor. Dediğim gibi tek mafsal olması, ortasının özellikle boş olması çok büyük bir şey, avantaj.
Boş olması çok önemli.
Yani orada eşya taşıyorsun, yük taşıyorsun, ne bileyim bir pazara gidiyorsun, bir yere gidiyorsun, alışverişe gidiyorsun.
Evet.
Hani orayı istediğin gibi kullanabiliyorsun yani.
Zaten orayı bir bagaj şeklinde yapmışlar. Oraya da bir böyle e, çanta asılacak bir şeyi de var orada.
Çanta yeri de var. Evet.
Yani orayı zaten o amaçla yapıldığını e, hissettirmişler. Ya ben şimdi e, artılarından bahsettik.
Evet.
E, düşük yakıt, yüksek performans, uzun yol.
Aynen.
E, yani yakıtının düşmesi anlamında uzun yolda tabii ki biraz yorar. yüz on cc bir motor, yüz dokuz motor ama e, dünyayı da gezer.
Tabii ki yani evet.
Biliyorsunuz yani Honda kalitesi. Motorun e, güzel yönlerinden bahsettik. Performansı, Honda kalitesi dedik. Ya ben bir de e, bu motorun e, olması gereken bazı eksikliklerini gördüm.
Sen orada eksiklere girmeden benim de unuttuğum şeyler vardı. Ben onları hemen hatırlatayım arkadaşlara.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar e, Honda'nın kendine has bir teknolojisi var. E S P teknolojisi diye bir teknoloji var. Bu aynı zamanda motorun ani gaz yüklenmelerinde patinaj etmesini engelliyor. Ve e, belirli noktalarda yakıt sarfiyatı da sağlıyor diyeyim. Yani ani hareketlerden e, motoru koruyor. Aynı zamanda kombine fren sistemi var. Ön arka kombine fren sistemi var.
Evet. Evet.
Euro beş motor var.
Evet.
Dünya standartlarında Euro beş motor var. Ee, aynı zamanda unuttuğum bir nokta daha var. Ee, mesela motosikleti, bunlar scooter biliyorsunuz, vites yok. Ee, yamaçta falan böyle mesela rampa aşağı falan park ettiğimizde e, sol tarafta ön freni kilitlediğimiz, ön freni sıktığımız yerde bir kilit var.
Evet.
Ön freni kilitliyorsun. Hani bıraktığımız zaman motor aşağıya şey yapmasın, kendi kendine kaymasın diye.
Evet. Evet, o çok onu ilk aldığımda dikkatimi çekti. Benim ufacık bir kol yapmışlar.
Hı hı.
Bence çok mantıklı. Yani onun düşünü düş, ben e, e, X-Max dört yüz kullanmıştım.
Tabii ki yani scooterlarda aslında olması gereken bir şey yani.
X-Max dört yüzlerde daha büyük bir el freni vardır bilirsiniz. Yani onu çok küçük bir hale getirip yani motorun güvenliğini sağlamak da çok önemli.
Ya işte küçük küçük detaylar e, önemli şeyler aslında. Yani ince detaylar var ama önemli e, şeyler sağlıyor bize.
Evet.
Bir de aynı zamanda şey de var.
Evet.
Onu da hatırlatmayı unuttum. Start stop da var arkadaşlar. Mesela kırmızı ışıkta durdunuz. E, üç dört saniye içerisinde motor kendini stop ediyor. Diyelim ki yeşil yanana kadar bekliyorsunuz. Yeşil yandığı anda gaza dokunduğunuz anda motor tekrar harekete geçiyor. Otomatik olarak hemen marşa basıp harekete geçiyor arkadaşlar. Bu özelliklerini hatırlatmayı unutmuştum.
Evet. Bu çok önemli. Bir de şunu e, artı özellik olarak e, orta sehpasının <laughs> gelmesi de.
Söyleyeyim dedim.
Yani gerçi e, Küçük motorlarda orta sehpa geliyor da büyük motorlarda biliyorsunuz o sorunu yaşıyoruz.
Büyük motorlarda pek ekstra oluyor. Evet.
Nereden alacaksınız? Bir de büyük motorlarda orijinal orta sehpa almazsanız birazcık da kaslarınızın kuvvetli olması gerekiyor.
Aynen, sıkıntı oluyor.
Ee, bunda orta sehpa ve yan sehpa ile birlikte geliyor olması da bence çok güzel.
Evet, eksileri demiştim.
Evet, eksileri demiştim. Ee, ben bu motorda eksi olarak bir çakmaklık çıkışı veya bir U S B çıkışı, e, yani bu zamanda iki bin yirmi bir model motor çıkarıyoruz.
Evet, artık bu, bu zamanda aranıyor değil mi? Abi.
Teknoloji çağında, e, bir, e, U S B veya bir çakmak çıkışının olmasını isterdim.
Yani şurada sol tarafta arkadaşlar şey var.
Evet.
Onu detaylarda da gösteriyorum. Ee, sol tarafta torpido gözü gibi bir yer var. Onun içine mesela bir U S B veya bir dediğin gibi çakmak koysaydı en azından cep telefonumuzu koyduğumuzda bir, e, şarj etme güz-, güzelliği olurdu yani.
Evet. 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 Ya ben buradan sesimizi duyurabilir miyiz bilmiyorum ama yani bence, e, motorda bir çakmaklık ve bir U S B kesinlikle olmalı.
Özelliği olurdu. Şart artık. Bu zamanda şart.
Yani, e, örnek veriyorum, çakmaklığı, e, orada minik bir torpidomuz var. O torpidonun içine koyup U S B'yi bagajın içine koyabilir.
Hı hı. Şeyde de olabilir. Aynen aynen.
Yani iki tarafta da olması çok mantıklı. İnsanlar artık, e, sürekli artık telefonla fotoğraf çekiyorlar. Artık yani teknoloji insanların, e, şarj tabii ki şarj ettiklerinde yani şarj edebilecek, yani hız çok hızlı şarjda koyulmayabilir akü durumuna bağlı olarak, ama yani bir şeyin şarj olabilmesi, yarı yolda bırakmama imkanı olabilmesi bence çok büyük artı olur.
Power banklerimiz var, kameralar var, eks-, aksiyon kameralarımız var. Yani bunlar için şart yani.
Yani buradan yetkililer sesimizi duyuyorsa artık bundan sonraki motorlara lütfen çakmaklık ve U S B koysunlar diye ben, e, öneriyorum.
Ben koyacaklarına inanıyorum. Çünkü artık gerçekten bir ihtiyaç oldu.
Evet.
Ee, artık yani çakmaklık bir U S B yani bir motosiklete yük olmaması lazım.
Evet.
Çünkü bütün işimizi görüyor arkadaşlar. Yolda giderken mesela, e, telefonu koyup bir şarj etmek çok çok önemli bir şey. Hemen şeyden de bahsedeceğim ben.
Çok önemli.
E, şimdi uzun yoldan bahsettik ya. Şimdi arkadaşlar bana çok sorular geliyor. E, bu mo-, işte bende şu motor var, uzun yola gidebilir miyim? Bende bu motor var, uzun yola gidebilir miyim? Arkadaşlar her motor uzun yola gider. Yani her motor derken şöyle söyleyeyim. Yani zaten, e, günümüzde çıkan motorların hepsi dört zamanlı. dört zamanlı bir motor eğer sağlıklıysa, yani iki zamanlı da olabilir bu, önemli değil.
Evet.
dört motor, dört, e, zamanlı bir motor, motorunuz sağlıklıysa her yere gider arkadaşlar. Yeter ki siz kendinize güvenin. Mesela şimdi Honda'da Dio'dan bahsediyoruz. Yani bunun maksimum yapabileceği hız yüz, bilemedin yüz on.
Evet.
Yani maksimum yüz yüz on yapar ki bence bir motor seksen doksan kilometre hızı rahat yapıyorsa o motorla istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Sadece kendinize güvenin.
Kendinize güvenin. Evet, aynen öyle.
Yeter ki kendine güven. Hani sabrın varsa, e, diyelim ki biz şu an neredeyiz? Turgutlu'dayız. Atıyorum İstanbul'a gideceğiz. Örnek veriyorum. E, ben bu motorla İstanbul'a kaç saatte gidebilirim?
Bunun hesabını yaparsan, e, kendini ona göre şartlandırırsan yolda hiçbir zorluk çekmeden rahat rahat gidersiniz. Ama ya işte bu motor gitmiyor, Allah kahretsin, işte üf püf dersen o yol bitmez.
Bitmez. Yani ilk önce bir neyi hedeflediğine bakmak lazım aslında.
Aynen.
Ben bunu tamamen gezi amaçlı yapıyorum diyorsan yani e, elli kilometre hızla. Yani ben şöyle bir anımı da anlatayım. E, elli C C'lik bir Vespa aldım ben. Bu Vespa'yı e, İzmir'den getirmem gerekti buraya. İzmir'den buraya ve elli C C motor, gerçekten elli C C olup da elli kilometre hızı geçmeyen bir motor gördüm. <laughs> E, Vespa yokuş yukarıda e, kırk dokuz ile elli arasında gidiyor. Yokuş aşağıda kırk dokuz ile elli arasında. Yaklaşık İzmir'i yani e, bilenler bilir. E, yaklaşık bir elli kilometre, kırk dokuz kilometre yol.
Aynen.
Ben de e, Bayraklı tarafındaydım. Yani daha Turgutlu'ya yakın bölümde. Yaklaşık iki saatte geldim buraya. iki saatte geldim e, Vespa ile, ellilik Vespa ile. E, ama binerken motoru ilk kalkışında filan serilik gördüm. Ya bu elli C C ama yetmiş seksen kilometre hızı görür diye düşündüm. Gerçekten Vespa, ben buna elli yazdıysam bu ellidir dedi. Ve biz iki saat İzmir'de hiç o kadar böyle detaylı o yolu incelememiştim. Hep arabayla şeyle detaylı inceleme fırsatında bulduk o yolu. Çünkü zaman bayağı zamanımız vardı.
Bu, bu arada gülüyorum da neden gülüyorum biliyor musun? <laughs> Ethem beni izliyorsa buradan. Şimdi bir arkadaşımız var. Ben hani her videoda bahsediyorum ondan.
Evet.
Ethem diye bir kardeşim var İzmir'de. Gittim ben onunla görüştüm kendisiyle. Tamam mı? Onda da e, elli C C Mondial var. Revival o elli C C. Arkadaş İzmir'den çıkıyor. Erzurum'a gidiyor. Tamam mı? elli C C motorla.
Aa, tanıyor musun sen onu?
Tanıyorum.
Ya ben onun videolarını izledim.
<laughs> Tamam.
İlginç bir şey.
Şimdi e, Ethem buradan bizi izliyorsan altına yorum yazarsın. Zaten bütün videolarımı izliyor benim.
Evet.
E, eğer burada çekim yapabilir miyiz? Çağırayım mı?
Çağrı.
Tamam. İlker, şey İlker diyorum. E, Ethem, İlker kardeşimin mekanında burada seninle beraber bir çekim yapalım kardeşim. E, bir türlü şey yapamadık. Şimdi o da Diyarbakır'a falan gitti geldi. Ehliyet mehliyet için, tamam mı?
Evet.
Ben onun macerasını çok merak ediyorum. Şimdi e, ben bundan hep bahsediyorum ama neden bahsediyorum biliyor musun? Şimdi elli C C motorla her yere gidersin.
Evet.
Eyvallah. Hani şimdi bana yazanlar var. Abi ben elli C C ile şuradan şuraya gittim, buradan buraya gittim, tamam mı? Ama bu çocuk arkadaş, e, Ethem <laughs> kafa bir esiyor abi. Ben diyor bununla Erzurum'a gideceğim diyor. Tak biniyor motora, basıyor gidiyor.
Yani bir kargo bir şey, bir şey yapmadıysa ve e, hiç ekipman da yok.
Şey yok yani. Hi-, yok yok yok.
Yanında çantası da yok yani.
Yani, e, ben severek izledim.
Çok ilginç.
Videosu var.
E, Ben de keyifli izledim.
İzledin mi sen onu?
Biraz videonun sesi kısık geliyordu ama yani amatör çekim yapmış, evet.
Ha, tamamen bir amatör çekim yapmış Acemi. İşte bir eli gidonda, bir eli telefonda falan.
Evet.
Tamam, mikrofon falan yok.
Evet.
İşte kask kamerası yok, hiçbir şey yok. Ya severek izledim. Ee, inanılmaz bir keyif aldım.
Evet.
Tamam mı? Ben inşallah e, arkadaşlara söz verdim. Ethem'le beraber güzel bir video çıkaracağız bir sohbet havasında diye. Tamam mı?
Evet.
Onu da inşallah e, ben gelirim dedi buraya. Gelirse Burada güzel bir video çekelim.
Vallahi çok güzel olur ya.
Olursa olmazsa artık başka yerde çekeriz, bilmiyoruz artık, bakalım duruma göre.
Olur olur, biz e, her zaman müsaitiz.
Yani o da havalar güzel abi dedi, havalar bozuk, havalar güzelleşsin öyle geleyim dedi.
E, yani e,
Tamam dedim ben de.
evet
Kendisiyle görüştük biz ama işte çekme ortamımız olmadı. Bu işte akşamları yasaklar masaklar var ya, o yüzden bir şey oldu.
tabii ki. Evet.
Ee, şey yapalım yani, onunla bir güzel video çekelim. Çünkü ben çok merak ediyorum hikayeyi yani.
Çekelim. Çekelim. Honda Dio dedik. Yani Honda Dio, bunun fiyatından da bahsedelim.
Evet.
Ee, büyük ihtimalle e, şu an bugün ayın yirmi yedisi sanırım.
Bahsedelim. Evet.
yirmi yedisi biliyorsunuz Honda fiyat listesini her ay sonu yeniler.
Evet.
Şu an e, motorun liste fiyatı yirmi bin yüz lira.
yirmi bin yüz lira bugün itibariyle ama.
Bugün itibariyle yirmi bin yüz lira.
Tabii. Evet.
Ee, ama e, büyük ihtimalle bu motor tutuldu. Ee, ve şu an e, bu motor fiyat listesine konduğu zaman lansman fiyatı gibi bir şey.
Mutlaka artacak fiyatlar zaten. Lansman, lansman fiyatı gibi bir şey yani.
Ee, bu fiyat e, konulduğunda zaten biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir dolarda, dövizde bir yükselme, alçalma oldu.
Evet, yükselme oldu.
Honda büyük ihtimalle e, bu fırsatı iyi değerlendirir diye düşünüyorum. Yani fiyatında ciddi bir artış oluyor. Bunu e, sen nasıl yapıyorsunuz siz? E, şu köşeye bırakalım şu anki fiyatını.
Şu köşe, şuraya bırakalım.
Ha, şu köşeye mi bırakıyoruz? O köşeye bırakalım biz bunu yirmi bin yüz T L fiyatı olarak.
<laughs> Hatta oraya e, link bırakmamız lazım. Link bırakmayalım. Aşağıya yazalım. Fiyat, fiyatını aşağıya, aşağıya yazalım.
Tamam, bu sefer böyle yapalım. Aşağıya yirmi bin yüz lira bugünkü tarihle, bugünün tarihi de yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir olarak not düşelim buna.
<laughs> Aynen. Evet, bugünkü fiyatla arkadaşlar, yani bugünkü tarihle.
Evet.
Yani gelecekte ne olur bilmiyoruz.
Çünkü bu videoyu dört sene sonra seyrettiğimiz zaman evet, yani neyin nereye geldiği açısından bir de tarihe not düşmektir bu fiyatlar.
Tabii ki canım. Çok komik rakamlar. <laughs> Aynen ya. Geçen gün bir video seyrettim. on yedi bin lira dedi, ağzım açık kaldı motora üç dört sene önce.
Evet. Yani, yani genel anlamda Dio alınabilir.
Vallahi. Fiyatlar.
Şehir içi için güzel motor, Honda kalitesi zaten tartışılmaz. Ee, motor bulabiliyorsa vatandaşlarımız, alma imkanları varsa kesinlikle şehir içinde de kullanacaklarsa ben motoru kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Ee, şimdi motor, e, test sürüşü yaptık motorda. Yani test sürüşünde de insanların bir de ne beklediği de burada çok önemli.
Evet.
Ben test sürüşünü yaptığımda şu his, ilk edindiğim hissiyat şu: evet, şehir içi motoru alınacaksa Dio kesinlikle ve kesinlikle doğru tercih diyebilirim.
Evet.
Ama e, uzun yolda derlerse bu tamamen kendine güvenle, e, cesaretle alakalı bir şey, senin de bahsettiğin gibi.
Tabii ki, tabii ki, aynen. Yani e, bindiğiniz zaman dediğim gibi kendinize güveniyorsanız sizi yolda bırakmaz. E, yağını zamanında değiştirdiğiniz sürece, bakımlarını zamanında yaptığınız sürece arkadaşlar bu motorlar her yere götürür sizi.
Evet.
Bu arada da şunu hatırlatayım arkadaşlar, bizim Honda ile de herhangi bir ilişkimiz, bir şeyimiz yok.
Evet, yok.
Kimse bizim cebimize de para da koymuyor. Biz sadece sizler için motorları tanıtıyoruz. Alırsınız, almazsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, tamamen size kalmış. Biz özelliklerinden bahsettik. Bundan sonrası sizin arkadaşlar.
Evet, renginden bahsedelim bir de.
Heh.
Beyazı var, siyahı var ve bir de bordosu var.
Bordosu var.
Sanırım üç renk olarak çıktı bunlar.
Üç renk var.
Ee, Bizim gönlümüzden beyaz geçiyordu. Gönlümüzden geçen oldu.
Zaten en yakışıklısı da o, en yakışıklısı da o.
Evet.
Yani zaten sedefli beyaz zaten.
Evet. Ya ben bir de şeyde bor-, bordosunu gördüm.
Şeyde P J X'te de var.
Bordosu da gerçekten çok güzel.
Çok güzel, evet.
Ee, bordosu çok şık olmuş. Bazı motorlarda bordo gitmiyor mesela. Ben N C yedi yüz elli X kullanıyorum. Mesela orada mavi tercihini yapmıştım. Ama, e, burada kırmızıyı hiç istememiştim N C'de. Buradaki onun bordosu çok tatlı bir bordo yapmışlar.
Çok tatlı, evet.
O bordo da benim hoşuma gitti. Yani bordo, siyah, yani zevkler ve renkler tartışılmaz.
Ya şimdi şöyle İlker, bütün renkler güzel aslında da e, işte herkesin zevkine göre.
Evet. Evet.
Yani herkes kendi zevkine göre alıyor.
Şimdi çekimlerden mesela şu an biz burada, e, yukarıdaki spotlar da vuruyor. Bu sedef beyazın parlamasını buradan çok net görüyoruz.
Evet. Sedef beyaz.
Bence çok keyifli bir renk şu.
Aynen aynen. Hı hı.
Bu da çok keyifli bir renk. Yani alanlar için kesinlikle tavsiye edebiliriz.
Edelim.
Hı hı, edelim.
Ben tavsiye ediyorum.
Evet.
<laughs> Şimdi şey de siyah da çok güzel de arkadaşlar, siyahın da işte yıkıyorsun, temizliyorsun. Bir saat sonra çok kötü bir toz görünüyor.
Evet. Evet. Yani çiziyi de göstermemesi beyazın, e, çok büyük avantaj.
Çiziyi de gösteriyor. Ama işte karizması da var. Siyahın da bir karizması var. Ya bütün renkler güzel.
Evet.
Tamamen size kalmış.
Şimdi, e, bu scooterla bundan bahsederken uzun yol filan. Bir de sen biliyor musun bilmiyorum. Benim de bir uzun yol maceram olacak.
Evet biliyorum, haberim var.
Uzun yol maceram olacak.
Anlatmıştım.
İnşallah, e, bununla ilgili de böyle bir, e, görüşme yaparız.
Tabii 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 tabii. Tabii.
E, aynen.
Ben her zaman açığım biliyorsun.
Vallahi ci-,
<laughs> Telefonum yirmi dört saat açık.
öyle yani farklı bir deneyim olacak benim de. Yani elli cc olmasa da ben de, e, iki yüz cc olarak, e, iki yüz cc bu sürpriz mi olsun?
iki yüz cc ile. O bence sürpriz olsun.
Onu hiç bahsetmeyelim mi?
Sürpriz olsun. Bahsetmeyelim. Ondan sonra onu ayrı bir videoda detaylı bir şekilde konuşur anlatırız. Yani bir plan, bir plan çıkarırsın.
Çünkü çok daha iyi olur.
İşte ben şunları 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 yapacağım diye anlatırız.
Evet.
Ee, belki e, yorumlar kısmından işte seni davet edenler olur, çağıranlar olur.
Evet.
Anlatabildim mi? Öyle bir rota belirlersin.
Evet. O ro-, rotayı, o rotamız belirli arkada.
Onunla ilgili ayrı bir video çekelim.
Her şeyimiz belirli.
Oo tamam. Biz görüyoruz buradan, siz görmüyorsunuz. Sürpriz olsun. Sürpriz olsun.
Evet, rotamız o sürpriz olsun. Çok, çok farklı bir şey olacak.
Tamam, kapatalım mı?
Ee, kapatalım. Ee, sen son sözünü söyle istersen.
Ee, sen söyle, ben ondan sonra kapanış yapayım.
Tamam. Ee, motosiklette kalın, kaskınızı takın, gerekli ekipmanla yola çıkın.
Aynen.
Şehir içinde çok kısa mesafeye gidecekseniz bile gerekli ekipmanlarınızı takın.
Mutlaka.
Ee, çünkü, e, havalar ısınmaya başladı, motor sezonu açıldı. on beş yirmi gün sonra, e, çok motorlarla karşılaşacağız trafikte. Yolculuklara biz de çıkacağız, planlarımız var, bahsettik.
Evet, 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 evet.
Yani bunun için, e, ailemize acı yaşatmamak için ben, e, biliyorsun gazetecilik yönüm de var. Bununla ilgili birçok trafik kazasına gittim. Üzülerek bunları gözlemledim. Lütfen dikkatli gidin. E, normal sürücülere de motosikletleri fark edin diyorum.
Aynen arkadaşım, aynen. Arkadaşlar bu arada hemen hatırlatayım. Bakın bir iki hafta içerisinde e, havalar güzelleşti diye e, Motosiklet yolculuğu çok fazla olmaya başladı. Hemen iki üç tane bana haber geldi. Kaza haberi geldi. Ee, İlker'in de dediği gibi kaskımızı mutlaka takın arkadaşlar. Kask, eldiven, ceket, ekipmansız yola çıkmayın. Mutlaka ve mutlaka tedbirinizi alın arkadaşlar. Ee, geriye dönük e, kötü bir olay yaşamamanız açısından ekipman çok önemli. Ee, böylece kapatalım. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Tekeriniz düz bassın. Kendinize iyi bakın.